Bu adamın adı Albert Pike. Kendisi otuz üçüncü derecede Mason üstadı. Yani bu örgütte yükselinebilecek daha üstte bir mevki yok demek. Günümüzde masonluğun beyni olarak anılan ve kendilerince yere göğe sığdırılamayan bir ata. Hayatı tuhaflıklarla dolu. Öyle ki ölümünden yetmiş dokuz yıl sonra ifşa olan gizli metinlerinde birinci ve ikinci Dünya Savaşı'nı adım adım anlattığını görüyoruz. Üstelik bu savaşlardan on yıllarca önce. Tabii üçüncü Dünya Savaşı da var bu metinlerde. Tüm detaylarıyla. Bir final havasıyla ele alınan bu savaşın diğerlerinden farkıysa başrolünde Müslüman dünyasının olacak olması. bin sekiz yüz dokuz yılında Amerika'nın Boston şehrinde doğan Pike, Harvard Üniversitesi'nde eğitim görür. O tarihlerde sınır sorunu nedeniyle çıkan Amerika-Meksika Savaşı'na süvari olarak katılır ve Tuğgeneralliğe kadar yükselir. Aynı zamanda gazetelerde de makale yazmaktadır. bin dokuz yüz elli yılında masonluğa katılır ve dokuz yılda Büyük Üstad mertebesine yükselir. Hayatında asilik ve vatana ihanet suçlarından tutuklama emri aldığı çalkantılı dönemleri de vardır. Fakat bu Beyaz Saray'ın karşısına heykelinin dikilmesini engellemeyecektir. Yeni dünya düzeninin fikir babası olduğu iddia edilen Albert Pike aynı zamanda bir şairdir de. Ama günümüzde daha çok yeni dünya düzeni hakkında yazdığı ünlü mektubuyla bilinmektedir. Bu mektup Pike'ın stratejik hamlelerinin bulunduğu gizli bir mektuptur. Fakat bu gizlilik çok da uzun sürmeyecektir. bin dokuz yüz ellili yıllarda William Carr adındaki bu adam kafayı fena halde Albert Pike'a takmıştır. William, Kanada Kraliyet Donanması'ndan emekli olan eski bir istihbarat subayıdır ve hayatını masonlukla, ateizm ve laiklikle mücadeleye adamış muhafazakar bir insandır. Dönemin dünyası elli milyona yakın insanın öldüğü ikinci Dünya Savaşı'ndan yeni çıkmasına rağmen bu kez de kapitalizm ve komünizmin mücadelesine tanıklık etmektedir. Üstelik sürekli artan bir gerginlik içinde. Williams'a tüm bu olanların büyük resmin küçük bir bölümü olduğunu düşünüyor ve masonizmin şifrelerini çözmeye çalışıyordur. Araştırmaları onu Londra'daki İngiliz Müzesi kütüphanesine götürür. Orada masonluk faaliyetlerine ilişkin bazı dokümanlarla birlikte Albert Pike'ın Yeni İtalya Devrimci Gizli Örgütü kurucusu Giuseppe Mazzini'ye gönderdiği mektubuna ulaşacaktır. Bu dokümanların birer kopyasını almayı başaran William, ölümünden kısa bir süre önce yüz dakikalık bir ses kaydı hazırlar. Daha sonrasında Prince of this World adlı bir kitaba aktarılacak olan bu kayıtta Albert Pike'ın on beş Ağustos bin sekiz yüz yetmiş bir yılında Illuminati'nin amacına ulaşması için öncelikle bir dünya savaşı çıkarmalıyız diyerek başladığı ve üçüncü Dünya Savaşı ile bitirdiği mektup ifşa edilecektir. Albert Pike'ın mektupta anlattıkları ise şöyledir. Illuminati'nin amacına ulaşması için Öncelikle bir dünya savaşı çıkarmalıyız. Bu sebeple Rusya'da çarı zayıflatıp ateizmi ve komünizmi hakim kılmalıyız. Ajanlarımız vasıtasıyla Britanya ve Alman İmparatorluğu arasında gerginliği körükleyerek savaş zemini hazırlamalıyız. Ve Birinci Dünya Savaşı sonrası komünist düzeni iyice inşa etmeliyiz ki tüm hükümetleri yıkabilelim ve tüm dini düzenleri zayıflatabilelim. Ardından İkinci Dünya Savaşı'nı çıkarmalıyız ve bunu gerçekleştirmemiz için faşistler ve Siyonistler arasında savaşla sonuçlanacak bir gerginlik oluşturmalıyız. İsimleri Nazi olacak bu faşistleri savaş sonunda yok etmeli ve Filistin'de İsrail devletini kurmalıyız. İkinci Dünya Savaşı süresince uluslararası komünizm Hristiyanlığı dengeleyecek bir güce ulaştırılmalı. Toplumlara ölçülü bir şekilde son çöküşü yaşatacağımız zamana kadar bu denge bizim için gereklidir. Üçüncü Dünya Savaşı'nı çıkarmamız için İslam aleminin liderleri ve Siyonistler arasında ajanlarımız vasıtasıyla ayrı düştükleri konular üzerinden gerginlik çıkarmalıyız. Ve bu savaş Müslüman Arap dünyası ve İsrail devletinin birbirlerini yok edecekleri şekilde dizayn edilmeli. Ve bu hengame içinde diğer milletleri bu konuda fiziksel, ahlaki, ruhsal ve ekonomik olarak çökmeleri için mücadeleye zorlamalıyız. Nihilistler ve ateistlerin önlerini açmalıyız ve müthiş bir sosyal çöküş provoke etmeliyiz ki böylece bu kanlı kargaşa ve vahşetin doğurduğu korku içinde mutlak ateizm etkisi ortaya çıksın. Ve insanlar her yerde vahşi devrimci azınlığa karşı kendilerini savunmak zorunda kalacak. Daha sonra insanlık medeniyeti bu vahşi yok edicileri imha edecek ve birçok kişi Hristiyanlıkta hayal kırıklığı yaşayacak. Ve kimileri hayatta herhangi bir pusulası veya istikameti olmaksızın deizmi seçecek. Ama bu düşünceden ötürü endişe duyacaklar. Bu endişelerinin sebebi nereye itaat edecekleri, nereye yönelecekleri konusu. Ve sonunda evrensel bildiriler, evrensel kurallar, mesajlar yoluyla Lucifer'ın saf doktrinin ışığını almaya başlayacaklar. Ve bu doktrin sonunda tüm insanlık içinde genel dünya görüşü haline gelecek ve ona teslimiyet içinde olacaklar. Hristiyanlık ve ateizmin fethedilmesi ve aynı zamanda yok edilmesinden sonra ortaya çıkacak olan bu genel dünya görüşü, dünya genelinde muhafazakar hareketlere de sebep olacaktır. Albert Pike gibi masonluğun önderlerinden sayılan birinin neden mektuba Illuminati ile başladığı akıllarda soru işareti bırakabilir. Günümüzde masonluk ve Illuminati genellikle birbirinden farklı iki ayrı örgüt olarak bilinse de tarihsel gelişim süreçlerine bakıldığında birbiri içine geçmiş dönemleri de olduğu görülmektedir. Öyle ki Ezoterik Batini Doktrinler Tarihi adlı kitabında bu iki örgüt arasındaki ilişkiye değinen Cihangir Gener, Illuminati'nin kurucusu kabul edilen Weishaupt'ın masonlarla alakasını şu şekilde açıklamaktadır. Weishaupt kendisiyle aynı paralelde düşünen ve mücadele veren bir diğer örgüt olan masonluğa bin yedi yüz yetmiş yedi yılında girmiştir. Böylece Illuminati oluşumunu masonluk camiası içinde tüm Avrupa ülkelerinde yaygınlaştırma imkanı bulmuştur. Bu açıyla bakıldığında mektup daha da netleşmektedir. Günümüzde Pike'ın bu meşhur mektubu üzerine birbirinden farklı bir sürü teori ortaya atılmaktadır. Özellikle Orta Doğu coğrafyası göz önüne alındığında Pike'ın mektubunun çok uzun süre tartışılacağı su götürmez bir gerçektir.